Arkadaşlar merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri'nde eğitimi devam ettirmek isteyen öğrenciler için bazı konular üzerinden soruları cevaplamak istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde arkadaşlar, eski videolarda, önceki videolarda bahsetmiştim. İngilizce olan videolarda da bahsetmiştim. 4500 civarında üniversite var. Bu üniversiteler gerçekten çok ciddi, kaliteli eğitim sunuyorlar. K12 eğitimine baktığınız zaman öteki tarafta Amerika çok iyi yerlerde değil aslında. Şunu kastediyoruz. İşte Finlandiya, İsviçre, işte Norveç, Hollanda, Almanya, İtalya, Fransa, Singapur, Çin, Kore vesaire ülkeler K12 eğitiminde, işte elementary school, ilkokul, ortaokul, high school, bunlar da çok daha iyiler. Ama üniversite eğitimine geldiği zaman işin rengi değişiyor. Amerika Birleşik Devletleri gerçekten dünyanın en iyi üniversitelerine sahip. Birçok bağımsız kuruluş üniversiteleri sıralıyor. Bunları bilirsiniz, duyarsınız haberlerde, işte ilk 500'e girdi, işte şu üniversite Türkiye'den ilk 500'e girdi, 400'e girdi vesaire diye. İlk 100'e baktığınız zaman farklı farklı kurumlar yapıyor bunu. US News World Report yapıyor, Times Higher Education yapıyor, Forbes yapıyor, The Economist yapıyor, çok farklı kurum yapıyor. İlk 100'e baktığınız zaman 40 tane okulun Amerika Birleşik Devletleri'nden olduğunu görüyorsunuz. Şimdi bunun sebebi ne? Neden bu kadar iyiler? Aslında garip olan şey şu, K12 eğitimi kötü. Yani kötü değil de yani geride en az 20 tane ülke var önünde ama üniversite eğitimine geldiği zaman iş değişiyor. Aslında birçok sebebi olabilir ama ben fundamental, temel sebeplerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle inovasyon ve research. Burada öncelik bu. Üniversitelerin yaptığı iş araştırma, geliştirme, yenilikler, buluşlar vesaireler, ne derseniz dersiniz. Tabii bunun da altında ne var? Para, para meselesi var. Yani okulların bütçeleri, endowment assets diyorlar. Bunu her zaman bahsediyorum. Çok inanılmaz bütçeleri olan üniversiteler var. Şöyle bir örnek vereyim. Amerika Birleşik Devletleri'nde 110 civarında üniversitenin senelik endowment asset'i, yani bağışlardan oluşan bütçesi diyebiliriz bunun tercümesine, 1 milyar doların üzerinde. 110 civarında üniversite. Yani bir üniversitenin 250-300 milyon senelik bütçesinin olması çok sıradan bir olay. Bunların en büyüğü Harvard. Harvard'ın bütçesi, endowment assets dedikleri para, rakam 40 milyar dolar civarında 2020 yılı itibariyle, geçen sene diyelim. İşte Yale, Princeton işte 30 milyar, 28 milyar, işte Stanford, MIT vesaire vesaire, bunlar gerçekten Çok çılgın bütçelere sahipler ve bunu eğitim için harcıyorlar arkadaşlar. Aslında bu para hepsini yani senelik harcamıyorlar, böyle bir şey yok ama ciddi bir rakamını araştırma için, okulun operation'ı için harcıyorlar. Yani sermaye bir lazım, işte maaşlar ödenecek vesaire. Şunu kastediyoruz. Aslında öğrencilerin ödedikleri tuition paralara ihtiyacı yok aslında. Bu tip büyük üniversitelerin özellikle küçük üniversitelerin ihtiyacı olabiliyor. Bir örnek vereyim size. Aslında çok yani bu para nereden geliyor onunla alakalı. Para farklı farklı kaynaklardan geliyor. İşte öğrenciler belli bir para ödüyorlar. O düşük bir yüzdelik bu şeyin içerisinde. Onun dışında bağışlar yapılıyor arkadaşlar. Esas bağışlar çok önemli. İşte projeler yapılıyor. Devletten, özel sektörden belli paralar alınıyor falan. Kaynaklar bunlar aslında. Bağışlar çok enteresan, korkunç yüksek rakamlar. Yani Johns Hopkins University var. İşte 10. sıralarda falan gezinen bir üniversite. Çok iyi bir üniversite yani öyle bakmayın. 10. sıralarda gezindiğine yani genelde 400-500 üniversiteyi sıralıyorlar. Baktığınız zaman bu Bloomberg var. Belediye başkanı New York'un. Bu adam 1.8 milyar dolar, dünyanın en zenginlerinden zaten. 1.8 milyar dolar bir bağış yapıyor. Onun dışında MIT ile ilgili bir örnek vereyim size. 2018 yılıydı galiba. Bir iş adamı MIT'den mezun olmuş. Massachusetts Institute of Technology, Amerika'nın en iyi mühendislik, dünyanın en iyi mühendislik okullarından bir tanesi. Adam 350 milyon dolar bağış yapıyor tek kalemde. Tabii vergiden düşüyor vesaire yapıyor. Onlar tabii yani ayrı hikayeler ama yani sonuçta birisi bir üniversite 350 milyon dolar bağış yapıyor. Adamlar da MIT'de bunu tabii ki alıyorlar ve üzerine biraz daha para ekliyorlar. Bunu 1 milyar dolara tamamlıyorlar ve bir fakülte açıyorlar. Yani college, işte Artificial Intelligence, yapay zeka fakültesi açıyorlar. Bunlar college diyorlar yani okulun altında bir şey, bir fakülte olarak bunu açıyorlar. Bunun gibi arkadaşlar yani 400 milyon, 500 milyon, 600 milyon dolarlık böyle tek kalemde büyük şeyler var. Donation'lar var. O yüzden çok ciddi bir para akışı var. Tabii şunu da göz ardı edemeyiz. Yani ben parayla ilgili hep konuşuyorum ama yani para her şeyi çözmüyor. Yani başka ülkelerde de çok ciddi para var, okullara aktarılır ama mesela özgürlük meselesi yani freedom, akademik özgürlük bunlar da çok önemli şeyler. Çok üretim yani productivity, okulların productivity'si çok iyi.
Bu şekilde de yani çok cazip kılıyor Amerika Birleşik Devletleri'ni hem uluslararası öğrenciler hem domestik öğrenciler, yani yerli öğrenciler farklı bir yere gitmiyorlar. Yani Amerikalı öğrenci zaten Amerika'da kalıyor çünkü en iyiler burada. Belki bir dönem başka bir ülkeye gidip işte bir study abroad yapıyor. Exchange programlara katılıyor ama genelde Amerikalı öğrenci Amerika'dan mezun oluyor. Başka birkaç enteresan örnek vereyim size. Uluslararası öğrenciler gidiyorlar buraya, fazla para ödüyorlar. Yani burada bütün okullar public ve private, özel, devlet hepsi paralı. Ve buraya geldiği zaman bu öğrenciler normalin daha fazlasını para ödüyorlar. Yani yerli öğrencilere göre. İşte burs imkanları çok daha sınırlı oluyor. İşte yerli öğrencilere işte burs imkanları, loan, kredi veriyorlar vesaire veriyorlar. Yani bir şekilde okumak isteyen yerli öğrenci burada okur. Yani borca giriyor vesaire giriyor falan ama bir uluslararası öğrenci gibi değil. Uluslararası öğrencilerin belli kotaları var. Ama yine de 1.1 milyon uluslararası öğrenci var. Örneğimi vereyim size hemen. Gene MIT'den vereceğim. Bazı istatistiklere bakıyorum ben. İnternette var bunlar. Şimdi baktığınız zaman MIT uluslararası öğrenci popülasyonu işte lisans eğitiminde %10'larda. Bu genelde işte bazı üniversitelerde %3'tür, 5'tir, bazılarında 10'dur, 15'tir falan bu civarlarda gezinir. Ama lisansüstü eğitime yani master doktoraya baktığınız zaman çok enteresan bir şey görüyorsunuz. Uluslararası öğrenciler MIT'de doktora yapan, master yapan uluslararası öğrencilerin popülasyonu %41. Yani neredeyse yarısı uluslararası öğrenci. Yani MIT gibi çok seçici bir okul, yani araştırmanın, geliştirmenin en önde olduğu bir okul, uluslararası öğrencilere %41'lik bir alan vermiş. Yani dünyanın en zeki, en iyi öğrencileri. Yani bunu siz Türkiye'den deyin, Hindistan deyin, Çin deyin, Japonya deyin, bunların en iyileri diye düşünün. Yani en zeki öğrenciler, en aktif öğrenciler bunları kabul ediyorlar ve bunları yani master yaptırıyorlar, doktora yaptırıyorlar ve bunların büyük çoğunluğu da inanın bursludur. Sebebi şu, diversity yani farklı beyinler, farklı background, geçmişi olan insanlar gerçekten bilime çok ciddi katkıda bulunuyorlar ve bunu okullar biliyorlar. Yani %41 çok yüksek bir rakam ve bu master ve doktora seviyesinde farklı farklı okullar var. Daha yüksek olan okullar var yani. Onu da söyleyeyim size. Yani bu tip faktörler Amerika'daki üniversiteleri gerçekten farklı kılıyor. O yüzden bunları her zaman dikkate almanızı tavsiye ederim. Buradaki mesajımız aslında şu da olabilir. Çok fazla okul var, çok ciddi paraları var, çok ciddi eğitim veriyorlar. İyi bir başvuruyla, iyi bir Üniversite başvurusuyla, yani lisans eğitimi olur, master olur, doktora olur, fark etmez. Çok ciddi şekilde burs alabilirsiniz. Bu paralardan yararlanabilirsiniz. Ama iyi bir başvuru yapmanız lazım. Düzgün bir başvuru yapmanız lazım. Benim tavsiyem kesinlikle ve kesinlikle consulting alın, danışmanlık alın. En azından bir brainstorming yapın. Okul alternatiflerini düşünün. Deadline'lar, başvuru süreleri vesaire vesaire, bunların hepsini düşündükten sonra, uyguladıktan sonra ciddi ciddi burslar alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.